Sevgili seyirciler, Kahramanmaraş Hünkar Çiftliği'ndeki turumuzun son bölümüne geldik. Burada demin de ifade ettiğimiz gibi dışarıdayız. Hayvanlarımız otluyor. Bulunduğumuz yer bir mera alanı. Ancak e, Eşref Bey'e soracağım. Bir, burası gübrelenmiş. İki, biçilmiş. Değil mi? Şu anda otlak.
Evet.
Sanıyorum burası bir münaveme usulüyle dönem dönem değişiyor.
Tabii. Tabii tabii.
Hem bu alan hakkında bilgi alalım hem de bu otların adı soyadı nedir?
Burası e, Türkiye'de e, meraların kirala, kiralanabilmesiyle ilgili e, kanunun çıktıktan sonra Türkiye'deki ilk kiralanan meralardan bir tanesi. Yani Türkiye'de prosedürleri aşmak biraz zor. Ben de uzun uğraşlar sonunda bu merayı e, otuz yıllığına kiraladım. Burası daha önceden çok kötü bir vasıftaydı. yedinci sınıf tarım arazisi olarak adlandırılan taş, kaya ve molozlardan ibaretti. Bunların tamamını temizledim. Hayvan gübresiyle burayı ıslah ettim. bir iki yıl baklagil ektim. Ondan sonra karışım mera otları ektim. Şimdi içerisinde şu an gördüğümüz alanın içerisinde az önce gördüğümüz reygras, üçgül, domuz ayrığı gibi mera bitkileri karışım olarak bulunuyor. Yani hayvan buna, buraya yemeğe, yemek yemeye geldiği zaman bir salata düşünün, sadece marul yemiyorsunuz. Yani içerisinde domatesi, soğanı, biberi, her şeyi mix halde. Enerji, protein mix halde hayvan iştahla tüketebileceği bir mera alanı. Bu gördüğünüz alan da üçüncü, ikinci defa biçildi, balyalandı. Burada gördüğünüz balyalarda içerisinde buranın otu mevcut. E, son biçimini yapmadık. Hayvanları otlatmaya açtık. Her ne kadar da hayvanların önüne çok güzel yiyecekleri sunuyor o isek de hayvanlar yaratılışları gereği e, bitkiyi yerden koparmak istiyorlar. Yani bunu yapmak istiyorlar. Nasıl ki siz meyveyi, sebzeyi e, köyünüzde, bağınızda, bahçenizde ısırmak istiyorsunuz, elinizle koparmak istiyorsunuz.
Şey, ısırmak istiyorsun.
Kardeşim çarşıda domates e, yüz kuruş da olsa bin liraya mal ettiğiniz domatesi kardeşim bu elimle koparıp aldığım gibisi yok, bak mis gibi kokuyor falan diyorsanız hayvan da böyle düşünüyor. Önüne bunu götürüp koy, koyma aşamasında geçen süreçte bu bozuluyor. Mesela bunu balyalarken dövüyoruz, çırpıyoruz, sıkıyoruz, yem vagonunun içerisinde karıştırıyoruz. Yani anneniz önünüze, önüne getir, önünüze koyduğu yemeğe elini alıp da şöyle mırç yapsa ondan sonra koysa yer misiniz? Görselliği bozulsa yer misiniz? Görselliği bozulmamış halindeyken, doğal halindeyken daha çok seviyor.
Önce gözümüz doyuyor, sonra
Tabii sonra bir şey daha var. Serotonin hormonu salgılıyor burada hayvanlar. Mutluluk hormonu. Mutluluk hormonu hayvanda ne yapıyor? İnsanlar işte çikolata yediğimizde mutlu olduğumuz hisler var ya. Hayvanlar için de aynı şey geçerli. Kendisini özgür hissediyor hayvan. Bu içeride kapalı alanda, cezaevi gibi alanda değil de kendisi hür olduğunu, özgür olduğunu hissediyor. Mutlu oluyor, koşuyor, hopluyor, zıplıyor. Size ben onların gülümsediğini görüyorum. Belki sizler bakınca size de öyle görünüyor olabilir de <laughs> bazılarına böyle sadece inek gibi bakıyor derler.
biz biz biz, biz, biz göremiyoruz.
Ha, bana gülümseyerek baktıklarını ben görüyorum bunların.
Teşekkür mü ediyorlar sana?
Yani mutlu olduklarını hissediyorum.
Bizi bizi bizi, bizi bu alanı aldığı için.
Ya oynuyorlar, zıplıyorlar. Sonra benim için avantajı şu.
E, kaliteli bir kaba yemi tap, taptaze olarak hayvan tarafından tüketilmesini sağlıyorum. Ayak bacak problemleri olmuyor. E, hormon, mutluluk hormonu salgıladığı için diğer dişilik hormonları ve üreme hormonları aktif ve düzgün çalışıyor.
Zamanında kızgınlığa geliyor.
Zamanında kızgınlığa geliyor. Ayak bacak problemleri olmuyor. Ayak kenarlarındaki yatak, hayvan yataklarından kaynaklanan apseler oluşmuyor. Tırnak uzaması gerçekleşmiyor.
Hareketten dolayı
Şimdi burada ayağını böyle sürekli yaptığı için tırnak aşınıyor ve düzenli bir aşınma oluyor. Ama e, sert zeminde veya aşırı yumuşak zeminde kontrolsüz uzamalar oluyor. Tırnak kesimi yılda iki defa tırnak kesimi mecburiyeti çıkıyor. Merada dolaşan hayvanda, sözün kısası, hiçbir hastalık göremezsiniz. Bugün Avrupa'ya gidin, özellikle Avusturya'ya gidin. Avusturya'da simentallerin hepsinin arazide olduğunu göreceksiniz. Hatta böyle dümdüz arazilere değil, dağlara, tepelere bile tırmandığını göreceksiniz.
tam Karadeniz.
Biz getirip bunları hapsediyoruz. Kısacası benim bir sloganım var. Hani eskiden cep telefonlarının e, fonksiyonları biraz fazlaydı da telefonun biraz kafası karışınca orada bir seçenek çıkardı. Fabrika ayarlarına geri dön. Şimdi bu hayvanları yaratan, kainatı yaratan yaratıcı Kur'an-ı Kerim'inde e, bizlerin nasıl beslendiğini de yazmış. Hayvanları nasıl beslememiz gerektiğini de yazmış.
Oraya mı dönelim diyorsun ya şimdi?
Abese suresinde tahminim yirmi sekizinci ayet olacak. E, ben diyor hayvanlar için her biçildiğinde yeniden fışkıran yoncayı yarattım. Şimdi bin dört yüz sene önce bir peygambere, çölün ortasındaki bir peygambere yoncayı tarif eden bir yaratıcıdan bahsediyoruz.
Otu, otu yarattım yüzü demiyor da.
Yani aslında ilacı belli, dert, dert de belli, şifası da belli. Biz nerede arıyoruz? Yoğun karbonhidratlı, yoğun nişastalı e, kesif yemlerde arıyoruz. Daha doğrusu insan yiyeceği olabilme vasfını taşıyan her türlü şeyi hayvana yedirmeye çalışıyoruz. Dünyada insanlar acından ölürken, Afrika'da insanlar acından ölürken, bir avuç mısıra muhtaç insanlar varken biz birinci sınıf mısırı, buğdayı, arpayı hayvana, ineğe yediriyoruz, tavuğa yediriyoruz.
Ottur, ot dururken diyorsun yani.
Yani bu ot dururken ona yediriyoruz. Biz otu yedireceğiz. Sonra iyi süt alabilmek, iyi et alabilmek için bir miktar enerji kaynağıyla bunu telafi edeceğiz. Veya insan tarafından tüketilmesi mümkün olmayan sanayi atıkları. Mesela ayçiçeği tohumu küspesi, pamuk tohumu küspesi, kanola küspesi, kolza küspesi, soya küspesi. Bunlar artık bir sanayi ürünü ve atıkları hiçbir şekilde insan tarafından değerlendirilemez durumda. Bunlar bir hayvan yemi kaynağı olabilir. Ama insan yemi, insan yiyeceği olma özelliğini koruyan şeylerden hayvan yemi yapılmasına taraf değilim. Bunun bir israf olduğunu düşünüyorum. Hayvana bir şey yedirilecekse artık onun insan tarafından yenilmeyecek bir şey olması gerekiyor.
Şimdi şöyle baktım ben. Buraya çıkardığım hayvanlar simental şu anda.
Evet.
Simentallerin e, fizik özelliklerine Göz attığınız zaman meme, meme yapılarının geniş ve uzun, sırtlarının geniş, fiziklerinin büyük olduğunu gördüm.
Evet.
E, meme yapıları neredeyse Holstein'larla hatta daha iri olabilir. Şöyle bakıldığında bilmiyorum çok mu simentalcilik e, lafı ettik ama e, Simental'le Holstein arasındaki bir dengeyi bir kıyaslama yapmak belki fazla değil, gerekmez. Ama yine de son dönemde bir e, kıyaslama olsun diye, bir fark olsun diye hep konuşuluyor. Ben de bu hayvanları görünce e, yani fena memeleri yok.
Evet.
Dolgun memeleri var. Bir de bunlar zayıf değiller, böyle kemikleri, çitikleri gözükmüyor.
Evet.
Biraz daha iriler.
Evet.
Ne diyorsun?